Hollanda'dan selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Dün sabah rutinleriyle videoyu başlattım ama devamını getiremedim. Çünkü dışarı çıktık. Dedim ki böyle bir evde kalıyorken bence biraz böyle ev vlog tarzında evde başlatmalıyım vlog diye düşündüm. Bu arada Hollanda'nın Uthrecht şehrindeyiz. Böyle Amsterdam'a trenle 20 dakika, yarım saat arası bir mesafe. Dün hatta Amsterdam'a gitmiştik. Cuma günü geldik. Hafta sonunu böyle bir geçirdik. Bir gün Amsterdam'a gittik, bir gün Utrecht'in şehir merkezinde dolaştık. Bugün günlerden pazartesi, Talip eşim işe gitti. Utrecht'te onun çalıştığı firma. Bizi davet ettiler. Biz de gelmişken birazcık uzun kalalım dedik. Yani 12 günlük bir tatil planladık. 2 gün geçti. İşte 10 günüm daha var. Ve 10 günde bu evde geçireceğiz. Bu evi Airbnb'den kiraladık. Gerçekten önce otel diye düşündük. Daha sonrasında Alp'le beraber otel çok zor olacaktı. Çünkü ona yemek yediremem. Çünkü Hollanda'da yemek kültürü diye bir şey yok. Dışarıda ona yedirebileceğim bir şey yok ki kendim de çok zorlanıyorum zaten. Hep fast food tarzı şeyler var. O yüzden dedik ki ev bizim için çok mantıklı. Mutfakta istediğimizi yaparız, yanımıza alırız. Hani dışarıda gezeceksek de Alp'le beraber dışarıda yediririm diye düşündük. Evlere bakarken bir de son dakika baktık var ya eve. Yani bu eve bayıldım. Gerçekten şu anda görüyorsunuz zaten manzarayı. Yani manzara dediğim böyle yeşilliğe bakan bir yer. Aşırı keyifli ya. Buradan hiç çıkmak <laughs> istemiyorum var ya, dışarıyı gezesim bile yok. Çünkü burada oturup vakit geçirmek, kahve içmek şu köşede ya o kadar iyi geldi ki burası bana. Gerçekten çok sevdim. Yani bir de İstanbul sıcaklarından çıktıktan sonra Ağustos ayında burada sivit üstü trench coat giyiyorum. <laughs> Bir tık böyle sinirimi bozsa da çünkü valizimi ona göre hazırlamamıştım. Yani Allah'tan sivit ve trench coat almışım diyorum.
Ama yine de serinlik iyi geldi. Sadece salonu ve mutfağı göstereceğim çünkü yatak odasında Alp uyuyor şu anda. Alp uyandıktan sonra orayı gösteririm. Burası müstakil bir yer, böyle göl kenarında bir ev. Hatta bir evin müştemilatı. Yanımızda bir ev daha var. Orası ev sahibimizin evi. İki tane kız kardeş yaşıyor. Bir de birisinin 2 yaşında bebeği var. Çok tatlı insanlar. Yani gerçekten aşırı sevdim yani onları. Kocaman bir ormanda evleri var gibi bir şey yani. Şimdi burayı da böyle Airbnb'ye veriyorlar, kiralatıyorlar. Ama çok fazla ilgililer ve evde yok yok yani her şey var. Şurası giriş kapısı. Daha kapının önünü de göstereceğim size bir saniye. Burada böyle bir bahçe var. 2 yaşında bebek var demiştim ya, onun oyuncakları var burada. Şu ev onların evi. Burası böyle bir bahçe. Arka bahçe aslında burası. Ön taraf farklı bir yer. Şurada bir tane salıncak var. Alp orada sallıyorum. Çok hoşuna gidiyor. Oraları sonra gösteririm. Direkt girdikten sonra aslında salona giriyorsunuz. Burada da böyle bir mutfak var. Şu kapı kapalı. Muhtemelen onların eviyle birleşik orası. Diğer taraf onların evi yani. Şurada ardiye gibi bir yer var. Mutfak çok güzel. Burayı açık bırakmışım. Tabii biraz dağınık şu anda. Sabah kahvaltı yaptık, toparladım ama hala bir şeyler var. Kahve yapacağım kendime birazdan hatta. Şurada kapsül kahve makinesi var. Mutfak küçük gibi gözüküyor ama o kadar kullanışlı bir mutfak ki dolaplar çok fazla. İşte bu buzdolabının ve bulaşık makinesinin böyle gizlenmiş olması çok hoş. Keşke ocak burada olmasaydı tabii ama yine de şu görüntü hoş yani. Şu kapıdan yatak odasına gidiliyor. Şurada bir koridor var hatta, orayı sonra göstereceğim dediğim gibi. Yani buranın zaten tek olayı burası. Bu cam ve yeşilliğe bakan yer. Şöyle şu iki tavanda açık. 2-3 gündür yağmur yağıyor. Buraya böyle yağmur vurdukça o ses ve <laughs> o görüntü o kadar güzel ki. Şurada da iki tane sandalye var. Kahvemizi alıp sabahları Alp ilk uykusuna yatarımıza buraya çıkıyoruz hatta. Televizyon var ama hiç kullanılmayan. Burada böyle bir dresuar koymuşlar. Yemek masası da burada. Buradan da genel bakış bu şekilde. İki akşamdır burada ortadaki mumları yakıyoruz. Bir tarafta Talip yatıyor, bir tarafta ben yatıyorum. Yağmurun sesini dinliyoruz ya, o kadar <laughs> keyifliydi ki gerçekten. Yani yeniden kendime geldim. Yani burası çok iyi geldi bana. Şu bahçeden yürüdüğünüzde de kocaman bir göl var yani orada. Gölün başında da hatta sandalye koyduk. Yani vardı daha doğrusu, orada oturduk kahve içtik dün. Şu an kısaca ev turu bu şekilde. Şimdi sabah kahvaltı yaptım burada ama çok erken kahvaltı yaptım ya da direkt uyanır uyanmaz kahvaltı yaptığım için böyle bir iştahım yoktu, yiyemedim. Şimdi kendime bir yulaf hazırlayacağım. Aynı zamanda da şuraları bir toparlayayım dedim.
Bir çocuk varmış, uyanmış, sesi çıkmıyormuş. Çok mutlu uyanmış. Annesine gülüyormuş. Ah, ah, ne yapıyormuş? Çok mu mutluymuş? Oh. Ay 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 ay. <laughs> Oğlum ısıran sinekleri bulursam ben ne yapacağım onlara ben? Oh. Oh. Sen nereye bakıyorsun sen? Sen nereye bakıyorsun? Açlık krizine girdi resmen çocuk. 2 dakika bekleyemedi. Başka yemekler de yapacaktım ama dünden kalan bulgur pilavını veriyorum şimdi.
Gençler, ne haber?
Kim gelmiş?
Oğlum.
Beni neden öpmek?
Öpeceğim ya. Üf, kaç kilometre yürüyorum ben günde bilmiyorum yani. Oh yavru karı.
<laughs>
Ben dedi, Sivri'yle konuşacakmış galiba o konu.
Gel.
Abi 2 tane tost yedim.
Alp'in ikinci uykusuna yatırdıktan sonra ben de böyle bir yarım saat falan kestirdim. Çok iyi geldi. Birazcık böyle video editledim. Ortalığı toparladım falan. Derken saat 5.30-6'ya doğru da Talip işten geldi. Yemek yedik. Sebze çorbasıyla taze fasulye yemeği yapmıştım.
Vallahi 10 numara olmuş yani. Her şey eline sağlık bebeğim.
Afiyet olsun aşkım. Biz şimdi dışarı çıkacağız. Ağustos ayında giydiğime bakar mısınız? Üstüme sivit giydim. Ve bunun üstüne de trench coat alacağım.
Peki şöyle bir kombin hakkında ne düşünüyoruz? Şekil kombinler.
Oğlum çok yakışıklısın ya. Çok yakışıklısın. Ay, ay bayıldım sana. Bu nasıl bir oturuş? Sen adam mısın? <laughs> Adam gibi adam. Burası ev sahibinin evi. Şuradan dönünce de bizim kaldığımız ev var. Şurada da göl var.
Çok güzel şurası. Alp'e de yeni aldığımız montu giydirdik. Az önce ev sahibine şeyi konuştuk. Bu arada çamaşır makinesi yokmuş. Alp'e yeni aldığım çamaşırların hepsini verdik. Onları yıkayacak. Sinek ısırmış birçok yerinden. Onun için bir krem var mı diye sorduk ama ne dedi?
Ha, şunu söyleyecektim.
<laughs>
Sudokrem var dedi işte. Bazı insanlar onun hani kaşıntıya iyi geldiğini söylüyorlar dedi. Ama hani sen bilirsin tabii istersen falan filan yaptı. Bize şey verecek. Sineklik verecek. Ama onu yukarıdan asamayacağımız için diyor şöyle yap diyor. Direktman şeyin üstüne koy diyor.
Üstüne. Tamam.
Dedim tamam olur dedim, o işe yarar bayağı bir.
Evet.
İşte bırakacak, biz şimdi dışarı çıkıyoruz ya, evin kenarında bırakacak köşeye.
Tamam. Evet.
Olmadı vesaire.
Yani nasıl bir denk geliş yani?
Evet.
Airbnb'den ev kiralıyoruz ve ev sahibinin de 2 yaşında bir bebeği var. Yani o yüzden mama sandalyesidir, beşiktir ya da herhangi bir şeyde yani evet ufak battaniye falan yani bahçede salıncağın olması, bebek salıncağının olması.
Battaniyesi, ufak battaniye işte. <laughs> Evet.
Bu anlamda çok iyi denk geldi. Yani özellikle seçmedik ama öyle güzel bir denk geliş oldu. Bu arada hava soğuk değil şu an ama
Bak dedim sana değil mi? Esiyor ama sıcak esiyor gibi.
esiyor evet. Yürüyeceğiz biraz ileride. Tren istasyonu var. Şu eve bayılıyoruz her geçtiğimizde.
Ben iki tane bilet alayım.
Markete geldik. Şu atıştırmalıklardan alıyoruz. Alp bunları çok sevdi. Bir tane sinek için böyle bir şey alıyoruz. Bir de şimdilik şöyle bir bebek bezi aldım. Primalar burada çok pahalıydı. Tanesi 30-40 lira falan gibi bir ücreti vardı. Ona şimdi gideceğimiz AVM'de bakacağız. AVM'ye geldik şimdi. Bu Central'dan indikten sonra, trenden indikten sonra direkt AVM'ye geliyorsunuz. Bayağı büyük bir AVM bu arada. Şimdi bir bez için bir yerlere bakacağız.
Şu Douglas'tan bir deodorant mı seçsek ya bana?
Tamam. Biraz ihtiyaç alışverişi, biraz böyle mağaza keşfi falan. Bugün böyle alışverişle geçecek. Bugün dediğim zaten saat kaç oldu? 7 oldu yani. <laughs> Birkaç saat burada takılacağız.
Tamam tamam.
Talip'le kahve içmeye çıktığımız ve aynı anda kahve içemediğimiz bir gün. Yerinde durmayan bir bebe. Çok mu komik? Biz AVM'den ihtiyaçlarımızı aldık. Talip deodorant falan alacaktı. Unutmuşum koymayı. Valiz hazırlarken. Onları aldık. Sonra bir kahve içelim. Hatta ben tatlı yemek istemiştim ama burada hayat 8'den sonra bittiği için içemedim.
Başaramadık. Başaramadık.
Ay, yiyemedim.
Eğer açıksa bizim Fervicli'nin orada belki sana bir dondurma patlatırız.
Açık değildir aşkım. <laughs> Baksanıza her yer kapanıyor. Şimdi AVM'nin içinden geçip şeye gidiyoruz. Tren istasyonuna, eve döneceğiz. Hoppa. Hop. Güzel mi?
Don't have Odido. I can't help. It's not in our.
Yana.
Hier is een mooie bal, ja. Oh, jeetje, jammer. And your name?
Aysun.
Aysun?
Ay benim başıma gelenler dostlar. Başıma dün akşam sizle en son konuştuğumdan sonra 5 dakika sonra neler geldi. Kahve içmeye gitmiştik ya. Çok durmadık zaten. Alp durmadı çünkü orada. Daha sonrasında kalktık hemen tren garına gidecektik. Yani tren garına, kafe ile tren garı arasında bir 5 dakika falan yürüme mesafesi. Ya var ya yok yani. AVM'nin içinden geçiyorsunuz. Tren garı oluyor orası zaten hemen. Neyse tren garına gittik. Turnikeden falan geçtik. Aşağı indik. Tam trene bineceğiz. Alp'in fotoğrafını çekmek istedim, tamam mı? Bir şey yapıyordu. Komik bir hareket yapıyordu. Sonra Talip'e dedim ki telefonum bu arada şeyden kalkarken, kafeden kalkarken de telefonlarımız masadaydı. Talip ben telefonlarımızı aldım dedi. Neyse tren garına geldik işte. Ben telefonu istedim Talip'ten. Talip cebine bir baktı, telefon yok. Oraya bakıyor, buraya bakıyor. Her yer aradık, ettik, arıyoruz falan. Telefon yok. Zaten uçak modundaydı ama eSIM almıştık. Yani internet açıktı. iPhone'umu buldan bakıyoruz. En son saat 12:52 bu evde gözüküyor. Ama ondan sonra hani hep internetim vardı, gözükmüyor.
O iPhone'u buldu tırtmış yani. Neyse biz heyecanlandık tabii telefonlarda falan. Kafeye geri döndük. Yani bir umut oradadır diye, belki düşmüştür hesap falan öderken diye düşündük ama Talip emin yani. Bir cebine benim telefonunu koymuş, bir cebine de kendi telefonunu koymuş. Gittik sorduk kafeye. No dedi. <laughs> Yani o surat ifadesini görünce zaten başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Dedim aha gitti yani telefon. Sonra bize polis karakolunun yerini söyledi. Polis karakoluna gittik ama hani polis karakolu da nasıl, polis nasıl bulacak telefonu yani? Polis karakolu kapalıydı. Karakolun kapalı olması bir enteresan geldi. Sonra telefonla bir yere ulaştık, bir polise ulaştık. O da dedi ki eğer iPhone bu uygulamasında konum yoksa, yani konum bilginiz yoksa yapılabilecek çok da bir şey yok dedi. Saat tabii 9'u falan geçti o sırada. Tam hatırlamıyorum. Alp bir yandan durmuyor, ağlıyor, uyumak istiyor. Bir yandan kaka yapmış altına ama yanımıza çantamızı almamışız. Bez vardı yanımızda ama ıslak mendil falan hiçbir şey yok yanımızda. Kokuyor leş gibi, arabada durmak istemiyor. Kucağa alıyoruz. Kucakta taşımak çok zor. Hem kokudan hem ağırlıktan. Bir yandan telefonu araştırmaya <laughs> çalışıyoruz. Ay çok rezalet bir akşamdı. Sonrasında da artık ümidimiz kesildi yani orada polisle de konuştuktan sonra ümidimiz kesildi. Ben yol boyunca <laughs> ağladım. Talip de dedi hani olan malı olsun yani tamam gerçekten ben de öyle düşünüyorum tabii ki olan malı olsun ama neden böyle bir şey oldu yani? Ha bir de insan hiç böyle bir şey başına geleceğini düşünmez ya. Ne bileyim ben böyle pimpirikli bir insan değilimdir. Böyle bir yere gittiğimde ya da farklı bir ülkeye gittiğimde falan hiç böyle ay bir şunu mu tutayım çalınmasın, şunu göz kulak olayım falan. Kendi ülkemde zaten değilim. Hani çok hayata güvenirim, pimpirikli değilimdir bu tarz konularda. Ama yani başıma gelince hatta kafeye gidene kadar ben şeydim yani kafededir düşmüştür falanım yani böyle hiç hani şey yapmıyorum. Umut taşıyorum hala içimde falan. Yani böyle bir akşam geçirdik. Yani telefonum yok ama Allah'tan en çok sevindiğim şey iCloud şey almıştık. iCloud almıştık biz geçen aylarda. Çünkü çok fazla fotoğrafım vardı. Yedeklemiştik yani fotoğraflarım, videolarım şu an yedekli bir şekilde. Yani yeni bir telefon aldığımda direkt onlara ulaşabileceğim. Hatta Talib'in telefonundan bile aile yapmıştık onu. Ulaşabildim. O yüzden çok üzülemedim yani. Eğer telefondaki fotoğraflar gitseydi Alp'in fotoğrafları <laughs> falan çok üzülürdüm gerçekten. Bir de bende çok eski bir telefon da yoktu. Yani 14 Pro vardı. Ya değiştirmeyi de düşünmüyordum yakın bir zamanda. Çünkü yeniydi yani telefonum. İki yıl önce almıştım.
Şimdi 16 Pro alırım diyorum çünkü en son o var şu anda. Bir alıyorsunuz zaten yıllarca kullanıyorsunuz. 16 Pro alırım ama onda da buradan almak Türkiye'den almaktan daha pahalıya denk geliyor. Çünkü işletme ücretini o kadar arttırdılar ki 45 bin falan olmuş yani. Onunla beraber bir 10 bin, pardon 10 bin değil. Tax free de alacağım. Bir 3-5 bin sanırım daha pahalıya denk geliyor. Sinir bozucu. Yani gitmeme yakın olsaydı daha iyiydi ama böyle şimdi en başından olması çok üzdü. Eve geldik, moralim bozuk, uzaklara dalıyorum. Ağlamam geçti böyle, mal gibiyim. Talip diyor ki aşkım kendine gel, tamam giden telefon olsun. Allah'tan pasaportlar falan gitmedi, o daha uğraştırıcı bir şey. Ya da böyle bize bir şey olmadı yani. Ben ama kendime gelemedim yani. Hani böyle bir şey nasıl benim başıma geldi diye de çok sinirlendim. Muhtemelen şeyde oldu. Tam turnike biz gara gittik. Yani dediğim gibi kafede cebine koydu. Gara gittik. 5 dakika zaten. Gardayken turnikeden geçerken barkod okutuyorsunuz. Orada okuturken bütün turnikeler boş. Arkamızda bir kalabalık vardı. Ben dedim ki hatta biz bir barkodu çıkarmaya çalışırken biraz zaman geçti. Şey dedim, niye arkamızda bekliyorlar ki, bir sürü sıra şey var. Boş turnike var. Oradan geçseler ya dedim. Muhtemelen orada oldu. Sonra şeye de sorduk. Tren garındaki güvenliklere de sorduk. Yani GG geçmiş olsun dedi direkt. Çünkü böyle şeyler çok sık oluyormuş. Ya Hollanda'da da yani o kadar ülkeye gittik. Saçma sapan ülkelere de gittik. Yani güvenlik açısından çok riskli yerlere de gittik ama Hollanda'da böyle bir şey başıma geleceğini asla düşünmüyordum. Ne oldu bir tane? Ne oldu ya? Bu çocuğun her yerinde sinek ısırdı bu şekilde. Görüyor musunuz? Benim konudan konuya atlayış hızım. Her neyse şimdi bir saat sonra falan Talip işten gelecek. İzin versene izin. İzin versene. Telefon almaya gideceğiz. İzin ver. Alp'le yine baş başayız. Yalnız çocuk bakmak ne kadar zor. Evde birinin varlığı gerçekten çok önemliymiş. Yani hani Talip ne kadar evde de hani çalışıyor tamam ama yani evde sonuçta. En azından şunu tut, ben bir tuvalete gideyim, ben bir duş alayım ya da şu yemeği karıştıracağım bir saniye diyebileceğim birisi var evde. Varmış yani. Ama buraya geldiğimde Talip bugün 3. gün. 3 gündür ofise gidiyor. Yarın da gidecek hatta yani. Hani Alp'le beraber tuvalete gidiyorum. <laughs> Duş alamıyorum zaten 3-4 gündür. Çünkü akşamları da hemen çıkıyoruz Talip gelince. Çünkü erkenden kapandığı için her yer. Zor yani biraz durumlar.
Alp de hiç durmak istemiyor artık yerinde yani. Hiç yani. Yalnız bırakayım şöyle geleyim ağlıyor. Şu an ayrılık kaygısı döneminde galiba. Bir şeyler yaşıyor yani. Ya kucakta olacak ya da dibinde olacağım. Ve her hareketi de çok riskli olduğu için her an bir şey yapabiliyor böyle. Bir yere çarpabiliyor ya da yerde bir şey buluyor ağzına götürüyor falan. O yüzden hep böyle. Yani burada iş yapıyorum ama böyleyim. O da böyle insanı yoruyor. Evet oğlum. Kahvemi yaptım. En azından buranın bahçesi var ya. Ev sahibinin de annesi geliyor. Sanırım işe gidiyorlar hafta içi. <clears throat> Ofise gidiyorlar. Annesi geliyor. Annesi ve kızıyla birlikte <clears throat> oynuyoruz. Dışarı çıkalım. Bir hava alalım. Kahve içelim. Geliyor, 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 geliyor. Oh. Biz Alp'le yürüyüşe çıktık ya. Bu yol o kadar keyifli ki yürümesi. Evler böyle küçükken resim defterine çizdiğimiz evler gibi. Çok sessiz, sakin bir yol. Evin bulunduğu caddedeyim yani. Cadde demeyeyim bence. Evin bulunduğu yol diyeyim. Sokak. <laughs> Kenarda kanal var. Burada da böyle kutu gibi evler var. Çok güzel. Hepsinin garajı var. O kadar tatlı ki. Alp'i evde zapt edemeyince dışarı çıktım. Alp ilk uykusundayken tavuk pilav yaptım. Tavuğu haşladım. Haşladığım sudan da pilavın suyunu da tavuğu haşladığım sudan yaptım. <laughs> Kullandım. Çok lezzetli oldu. Alp'le beraber yedik. Sonra evde zapt edemedim dediğim gibi. Dedim ki en iyisi dışarı çıkmak. Baksanıza ya, bu nasıl bir ev? Çok güzel. Şimdi ikinci uyku vakti geliyor. Çok az kaldı. Zaten birazcık kaydı galiba. Alp, ne yapıyorsun? Ben de bir dinlenirim. Bir arkama yaslanıp oturmak istiyorum artık. <laughs> Yoruldum. Bugün Talip erken gelecek işten. Muhtemelen bana telefon alıp gelecek. Çünkü dün alamadık. Burada yaşayan arkadaşımla buluştum dün. Eşi de geldi. Hep beraber buluştuk yani. Ev neredeydi? Şuradaydı sanırım. Kaçırmayayım da. Çünkü telefonum falan da yok. <laughs> Hayır. O yenmiyor. Onlar yenmiyor. Babamızı bekliyoruz burada. Az kaldı gelmesine. Hayır, hayır, hayır. Şu etrafın güzelliğine bakın. Of, burası çok güzel, evet. Her yer böyle ya.
Yani etrafa bakmaktan hani 2 kilometre yol yürüsem bile o kadar hızlı geçiyor ki zaman.
Yürüyüşe çıktık. Aynen, yürümüş gibi hissetmiyorsun. Böyle keyifli bir aktivite oluyor yürüyüş.
Evet. Mesela evden buraya geldik, 2 kilometre yol var. Hani 20 küsur dakika yürüyoruz. Geldik böyle açtım ki ne çabuk geldik.
Evet.
Hiç bence o kadar sürecek gitmedik falan diyor. Daha kısaydı.
Saçım başım.
Bebeğim
Biz telefon almaya çıktık ama alamadık. Çünkü yani yarın zaten Talip çalışmıyor. Ay çalışıyor son gün yani. Ondan sonra da benim telefona ihtiyacım olmayacak. Ben haberleşmek için kullanmak istiyorum. Bir de Instagram'a girmek için. Ama Instagram'a giremiyorum çünkü kod istiyor benden. Ve o kodu da telefonuma gönderiyor.
numarana demek istiyorsun.
Numarama, evet, numarama gönderiyor.
Şöyle bir şey yaptım.
Operatörü arıyorum. Operatörden hani eSIM almak için ama SIM'i fiziki olarak almam gerekiyormuş. O da hani Türkiye'de olmam gerekiyor.
İşte bu da saçmalık. E-SIM'i bile fiziki olarak almak gerekiyor.
Evet, eSIM'i bile fiziki olarak almak gerekiyormuş. O yüzden Instagram'a da giremiyorum. Yani Instagram'a mesaj attık, mail attık, dedik biz telefonumuzu kaybettik, numaramızı kullanamıyoruz. O kimlik doğrulama olayını mailden hallet diye bir şey yolladık işte. Ondan dönüş bekliyorum. Yani telefonu buradan almak mantıklı gelmedi bana şimdi. Zaten hem daha pahalıya geliyor.
Kafa kafaya gibi.
Yani hem de garantisi falan da olmuyor. Yani garantisi çok önemli değil de. Yani bir şey kalmadı yani telefon almanın. Yarın zaten, yarından sonra Talip yanımda olacak. Alp de pislik içinde. <laughs> Ama bisküvi verdim de. Aslında merkeze gidecektik. Daha sonrasında otobüs beklerken karar değiştirdik. Çünkü zaten saat 7 oldu ve her şey 6'da kapanıyor. 8'de kapanıyor AVM mesela ya da mekanlara gideceksin. Kahve içecek bir yer yok. Hep böyle pub tarzı. Bira içemiyorum, bir şey içemiyorum şu an ben. Alp'in uyku saati gelecek, huzursuzluk çıkaracak falan. Dedik en iyisi biz eve gidelim ya. Evde yemek de var zaten. Böyle.
İşte buna da en iyi Hollanda etkinliği diyorlar.
Evet. <laughs> Biz bayağı buralı olduk yalnız.
En iyi yemek evde yaptığın yemek.
Evet.
Videonun başında
Ayakkabıyı alayım mı burada?
Allah aşkım. Sadece salonu ve mutfağı gösterebilmiştim. Şimdi holle yatak odasını göstereceğim. Bu salondan ayrılan kapıyla. Burası böyle bir, nasıl diyeyim, kıyafet alanı gibi. Aslında burada gardırop yok. Buraya sadece kıyafetlerimizi asabildik. Tek eksi yanı bence oydu. Katlanacak şeyleri de şöyle aşağıya koydum. Şu ütüyü yeni çıkardım kıyafet ütülediğim için. Burada böyle anlamsız bir lavabo var. Neden var bilmiyorum. Burada böyle bir dekor var. Buradan devam ettiğimizde de burası yatak odası. Şöyle. Cibinlik var çünkü sinek var yani burada çok yeşillik olduğundan. O cibinliği kapatıyoruz. Alp için de şöyle bir beşik vermişlerdi. Dediğim gibi kendilerinin de bebekleri olduğu için böyle bir beşikleri varmış. Bize verdiler. Onun da cibinliği var. İçine attım şu anda. Onun her yerinde sinek yediği için mutlaka kullanıyorum. Buranın böyle bir manzarası var. Burası da çok keyifli, böyle yemyeşil bir yer. Buradan böyle giriyoruz. Burada böyle bir jacuzzi var. Keyif yapamadığımız. Şurada da mumu var hatta. Alp keyif yaptı burada sadece. Burası da böyle. Bu vlogu burada sonlandırayım. İkiye böldüm çünkü videoyu. Hollanda vlogunu. Çok uzun olmasın diye. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Eğer beni tarzımı bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Gelecek videoda yani part 2'de görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın. Kucağımda durmayan bir bebe. Dur oğlum. Hoşçakalın. Görüşürüz. <laughs>